Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir N B A gündemiyle yine bir N B A bülteninde karşınızdayım. Bu videoda gündemimizde çarşambayı perşembeye bağlayan gece N B A arenasında oynanacak olan Boston Celtics Philadelphia seventy-sixers, Golden State Warriors Los Angeles Lakers, Phoenix Suns Denver Nuggets karşılaşmaları yer alacak. Boston Celtics Philadelphia seventy-sixers karşılaşması ile Golden State Warriors Los Angeles Lakers maçını kombine edeceğiz. Phoenix Suns Denver Nuggets mücadelesine de bir sürpriz öneride bulunacağız. Arkadaşlar, elimden geldiğince, dilim döndüğünce, gece demeden gündüz demeden içerikler üretmeye, sizlere fayda sağlamaya gayret gösteriyorum. Sizlerin de desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bu şekilde algoritmada daha çok insana ulaşırız, daha üst seviyeye ulaşırız ve izlenme sayımız da artar. Beğenilerinizi yaptıysanız, kanala da abone olduysanız haydi arkanıza yaslanın, videoyu seyreyleyin. Ha bu arada eleştirilerinizi, önerilerinize, tavsiyelerinize, şikayetlerinize açığım. Zaman zaman güzel yorumlar geliyor. Mesela geçtiğimiz günlerde maç sonucu bir, maç sonucu iki tercihlerinden ziyade altı üstte takım alt takım üstlere biraz daha yönelelim gibisinden bir tercih gelmiş. Onu dikkate aldığımı bu videoda göreceksiniz. Bu tarz eleştirilere kendimi geliştirebilmek adına açık olduğumu tekrar vurgulamak istiyorum. Varsa bir nokta video altına yorum olarak yazarsanız dikkate alacağımı belirtmek isterim. Hadi başlayalım. Boston Celtics Philadelphia seventy-sixers karşılaşması Türkiye saatiyle birde oynanacak. T D Garden'daki bu mücadele öncesinde Boston Celtics N B A arenasında yirmi dokuz maçta yirmi iki galibiyet yedi mağlubiyetle Doğu Konferansı'nda ikinci sırada. Cleveland Cavaliers'ın fırtına gibi eserek başladığı sezonda Boston Celtics de onların ensesinde nefesini hissettirir konumda. Philadelphia seventy-sixers ise sezona çok kötü bir giriş yapmıştı. Joel Embiid ve Paul George'dan uzun süre mahrum kaldıkları bir dönem vardı ki bu dönemde galibiyet almakta zorlandılar. İşte Embiid Indiana maçında son olarak yine yüzüne darbe aldı ama geri dönmeyi başardı. Yani sahalara geri döndü. Embiid'in varlığı bu maçta Philadelphia'ya güç katacaktır. Boston Celtics son karşılaşmasında Orlando Magic karşısında yüz sekiz yüz dört mağlup oldu. Bunun bir reaksiyonunu göstermek isteyeceklerdir. Bu mücadelede Jaylen Brown otuz beş sayı dokuz rebound dört asist. Jrue Holiday on altı sayı sekiz reboundla oynadı. Kristaps Porzingis ve Derrick White'ın on yedişer sayıları da galibiyet için yeterli olmamıştı. Diğer tarafta Philadelphia seventy-sixers cephesinde son maçta alınan San Antonio Spurs galibiyetinde Başrol Tyrese Maxey'di. otuz iki sayı, on rebound, sekiz asist. Paul George ve Joel Embiid'e siz bu sezon oynamazken ben bu takımda vardım. Bu takımın liderlerinden birisi de benim mesajını verdi. Embiid de dokuz sayı, üç rebound, bir asistle kısıtlı da olsa katkıda bulundu. Paul George on dokuz sayı, dokuz rebound, dört asistini özellikle savunma reboundlarındaki katkısıyla önemli kıldı. Ancak bu karşılaşmada Boston Celtics'in tempo yükselttiği anlarda Philadelphia seventy sixers'ın savunma noktasında zorlanacağını düşünüyorum. Ben ev sahibi skora yöneleceğim. Şöyle bir baremlere bakalım hemen. Ev sahibi yüz sekiz buçuk üst denenebilir diyorum. Boston Celtics'in yüz dokuz sayı atabileceği görüşündeyim. Golden State Warriors, Los Angeles Lakers. Türkiye saatiyle dörtte başlayacak Chelsea Center'daki bu mücadele. Golden State Warriors, Steph Curry ve arkadaşları yirmi sekiz maçta on beş galibiyet on üç mağlubiyetle Batı Konferansı'nda sekizinci sırada. Kral LeBron James, Prince Bron James, Anthony Davis ve arkadaşları yani Los Angeles Lakers ise yirmi dokuz maçta on altı kez kazandı, on üç kez kaybetti. yedinci sırada Batı Konferansı'nda. Golden State iç sahada on üç maçta yedi galibiyet, Lakers deplasmanda on altı maçta yedi galibiyet almış durumda. Son dönemde iyi gitmeyen bir Golden State Warriors var. Indiana Pacers karşısında ilk yarıyı farklı geride kapattıkları karşılaşmada ikinci yarıda geri dönmeyi, hatta son çeyreğin önemli kısımlarını önde girmeyi de başardılar. Ama üstünlüklerini maç sonuna taşıyamadılar. Zoru başardılar, geri döndüler ama üstünlüklerini koruyamadılar. Bu mücadelede Golden State Warriors adına Steph Curry'nin etkisiz performansı dokuzda iki üçlük, dörtte sıfır ikilikle saha içi isabetlerle sadece altı sayı bulup dört sayıda çizgiden kaydedip on sayı beş rebound yedi asistle oynaması maçın mağlubiyet noktasındaki temel faktörlerinden birisiydi. Her ne kadar Jonathan Kuminga yirmi altı sayı sekiz rebound dört asist üretse de yeterli olmamıştı. Kral LeBron James ve arkadaşlarına bakacak olursak kulislerde LeBron James'in takası söz konusu konuşuluyor. Golden State Warriors'ta eğer takas açılırsa, yani LeBron'lu Bronny'li bir paket olursa onunla en yakından ilgilenecek takımlardan birisi olacak gibi görünüyor. LeBron James ve Steph Curry'yi yan yana aynı takımda N B A arenasında izlemek gerçekten çok büyük bir keyif olur diye düşünüyorum. Ama LeBron James'in de artık kırk yaşına doğru ilerlediğini, birkaç gün sonra kırk yaşına gireceğini söyleyelim. Kral LeBron James şu anda otuz dokuz yaşında, otuz Aralık itibariyle bu yılın sonu itibariyle kırkıncı Doğum gününü kutlayacak. Kariyerinin son bölümüne geliyor artık, kabullenmek gerek. kırk beşe kadar oynayamaz sonuçta. Ama LeBron James bir makina makina. Hala N B A'nin zirvesinde önemli isimlerden birisi. Detroit Pistons karşısında Los Angeles Lakers maçı uzun süre önde götürdü ama son topta kaybetti. Bu mücadelede son topta isabeti bulamayan isim de yine boş pozisyonda olmasına rağmen LeBron James olmuştu. üç sayılık atışından faydalanamayıp maçı uzatmaya taşıma şansını tepmişti Kral LeBron James ama buna rağmen yirmi sekiz sayı, on bir rebound, on bir asistlik performansı önemliydi. Lakers'ın sorunu savunma noktasında, özellikle kısa savunmasında arkadaşlar. Fiziksel anlamda değil, kısaların yay gerisinden atıcı kısaları savunmakta zorlanan bir Lakers var. Hal böyle olunca ben Golden State Warriors taraf üste yöneleceğim. Ev sahibi üstün baremlerini bulamadım. Bu yüzden toplam skorda üste gidelim hadi. iki yüz yirmi bir buçuk bareminden üst tercihi denenebilir diyorum dostlar. N B A kombinimizi şu şekilde oluşturduk. Boston Celtics Philadelphia seventy sixers karşılaşmasına ev sahibi yüz sekiz buçuktan üst dedik. Golden State Warriors Los Angeles Lakers karşılaşmasına iki yüz yirmi bir buçuk bareminden üst tercihinde bulunduk. Şimdi gecenin teklisi sürpriz tekliye geçelim. Phoenix Suns Denver Nuggets'ı konuk ediyor. Footprint Center'daki bu mücadele altı buçukta başlıyor. Phoenix Suns bu sezon N B A arenasında yirmi sekiz maçta on dört galibiyet on dört mağlubiyet alırken Denver Nuggets ise yirmi yedi maçta on altı kez kazandı, on bir kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf olmuşlardı. İç sahada Phoenix on beşte dokuz, deplasmanda Denver on beşte sekiz yaptı. Phoenix Suns'ın tabii Kevin Durant veya Devin Booker ikisinden birisinin olmadığı düzende üretkenlik noktasında zaman zaman sorun yaşadığını söyleyebiliriz. Sezona fırtına gibi girmişlerdi ama bu kredilerini çok erken bir noktada tükettiler. Şimdi playoff yarışında üst sıralardan yer alabilmek adına hataya tahammülün olmadığı noktalardalar ki bu iki takım geçtiğimiz günlerde Denver'ın ev sahipliğinde karşılaşmış mücadeleyi Nuggets yüz on yedi doksanlık skorla kazanmıştı. Bu karşılaşmanın ilk çeyreğinde Denver yirmi yedi yirmi altı önde kapatmıştı. Yine maç başında dengeli bir oyun bekliyorum ben. Sürpriz öneri olarak ilk çeyrek sıfıra on üç orandan yöneleceğim. İlk çeyrek eşitliğin bozulmayacağı senaryo sürpriz olduğunu unutmadan tadımlık miktarda kuponlarda yerini alabilir. İlk çeyrek sıfır diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı dostlar. İçeriklerimizin size fayda sağladığını düşünüyorsanız, buna inanıyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen ve lütfen ihmal etmeyin. Yeni bir günde, yeni bir videoda, daha geniş içeriklerde, daha kaliteli içeriklerde buluşuncaya dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.